Ben online'ının videosunu da izlemedim, oynamadım da.
Evet, buckshot. Çok zor
Aynısı mı?
Ben de öyle yaptıydım.
bir yani
Emirhan abi 3'te 3 attı bana.
çok zor değil o kadar ya. Kolay kolay. Aynı şeyler mi? Bir şey yaptığın yok. Sadece
Sıra nasıl dönüyor?
ha o birazcık random galiba.
Oy. Oyunun müzikleri çok iyi ya.
Evet bu arada harbi mükemmel yani. Selam millet, selam selam. Geldik masaya.
Merhabalar, merhabalar.
<coughs>
Hepinizi backshotlayacağım.
Allah! Tam enerji girdik.
Bu ne oğlum? Kaç tane item verecek ama?
O çok güzel.
Alright.
Kaç tane var lan? Sayın bakmadım ben. Söyleyin yayına.
2.
Bir dolu bir boş.
Umip sende mi?
Aynen.
Hı hı.
Bak bir tane bir iyi işiyor. Doluyu attım. Çok güzel.
5 canlı.
Allahu ekber.
Şaka yapıyorsun. Hani iki dolu bir boştu amına koyayım.
Bir tanesine bira işte attı.
Ha. Hmm.
4 dolu, 2 boş.
Sal artık sırayı çocuk bize.
Telefon ne işe yarıyor?
Geleceği gösteriyor.
Geleceği sen seçmiyor musun Umip? Hangi geleceği gösteriyor?
Bilmem yakın gelecek.
Ya yavşak Umip. <laughs> Bıçağımı çaldı.
<chuckles> Dur bekle bitmedi.
Lan,
<laughs>
Ya bu oyunun turn'ü bize de gelecek biliyorsun değil mi abicim?
onu niye alıyorsun? Onu kullandın ya zaten.
Kullandın oğlum, niye alıyorsun? Aynı şeyi söyleyecek sana. Mermi harcamadım ki.
Ha tamam.
Benim eşyalarımı harcıyor şu an.
Ya Melih bana niye kötü şey kullandırttırıyorsun ya?
Bu ne?
Evet oğlum. Sayamadım ki amına koyayım. 4 dolu 2 boştu. 2 dolu 2 boş diyecektim.
Melih ne yaptın?
Her şey hesaplı.
1 dolu.
<laughs>
Her şey hesaplı.
Okey.
Ben telefondan hiçbir şey anlamadım bu arada. Bana bir şeyler zırvaladı eleman. Dinlemedim.
Kaçıncı merminin boş olduğunu veya hangi merminin dolu olduğunu veya her türlü öleceğini bildiriyor sana.
Ha. Abi kendi itemlerinizden de mi kullansanız acaba?
<laughs>
Herkes benim itemlerimi kullanıyor ya.
Bak.
O ne yapıyor? O şey.
O mermi doluysa boş, boşsa dolu yapıyor. Mesela ben şu an öldüm.
He. Oy.
Öyle öyle garibana vurmakla olmaz bu işler aslan parçası ha.
<laughs> Abim dikkat et de gariban sen olma.
Beni tehdit etti.
Vallahi bir tehdit ettim sanki.
4 dolu 3 şey 3 dolu 4 boş.
4 boş 3 dolu.
Yok ben buna güvenmiyorum. Emirhan abi. Mermiyi göremedim.
<laughs> Boştu.
<chuckles> Sınıf grubundan araba geldi.
Boş.
Mermiyi göremedim.
Boştu. Kafana sık. Boştu. Vallahi boştu.
Bekle o zaman. Emirhan abi.
Oy.
<laughs> Melih dikkat et, kendine sıkarsan ölüyorsun.
2 canı var oğlum.
Kesme şeyi var ya. Ama keserek kendini niye sıksın?
Ne attı lan? Boş mu attı dolu mu attı göremedim onu. Boş attı herhalde.
Ben de görmedim. Boş attıydı, dolu attı.
Ben şu an saymayı bıraktım ha. Kaç tane dolu var kaç tane boş var bilmiyorum.
Dörtlü de sayamıyoruz zaten. Onu bir unutun.
Bekleyin.
Bunun net boş olduğunu.
Birkaç planım var.
<laughs> Oğlum ne yaptın? Boşu dolu dolu boş.
<chuckles>
Boşu dolu yaptı tekrar amına koyayım.
UMP'nin kafasını iyice dağıttım. <laughs> Şimdi UMP'e sıkıyorum.
<laughs>
O korku ona yeter abi.
<laughs>
O zaman bir dakika şimdi. Ha, lanet olsun.
Telefona bakarken kafa sallayışı var ya, bayılıyorum ona ya. Son boş atıldı.
Emin misin Umip? Ben 6 kez falan değiştirdim mermiyi.
<laughs> Tamam o zaman olmayabilir.
Ya ne yaptın adam ya? Ah!
Ah siktir, şaka mı?
Son kalan içindeki
Ben de
Abi.
dolu.
bir cugara içeyim bir.
Ha doluydu zaten.
Şöyle şunu değiştirelim. Yok yok, kesin olsun. Kendi kafama sıkayım da kesin öleyim yani.
<laughs>
<laughs>
Ne yapacağım bu kadar telefonu amına koyayım ya.
Şey Emirhan abi bu cezaevinde millete telefon sağlayan adamlardan.
3'e 3.
Şimdi sen sakin ol aslanım. <clears throat> Biz bu işin imalatını, ithalatını, yeri geliyor ihracatını yapıyoruz.
Bak.
İlginç, ilginç.
<chuckles> Bana değil Melih, ben ölüyorum.
Kafama sıkayım mı? <laughs> Komik olur bence.
<laughs> Yapma. Hayır.
Lanet olsun ha adamım. Ha, biliyorsun bu işi bize netten lanet olsun.
Biliyorum abi biliyorum. Şu an 2'ye 3.
Ay, biliyorum biliyorum. 2,
Bir yak abi sigaranı.
2, 3, lanet olsun.
Emirhan abi senden tek ricam beni öldürmemen şu. Hadi.
2 dolu 2 boş.
Hmm.
Bu telefon şey diyor ya mesela üçüncü boş diyor ya. Bundan sonraki üçüncü mü? Tüm mermilerde <coughs> sırada üçüncü mü? Önceki atalanları da sayıyor mu?
Bilmiyorum ki. <chuckles> Mermi, o sonraki boş demiyor. Yedinci mermi boş diyor mesela. Yedinci mermi dolu diyor.
Anladım işte mesela önceki mermileri sayıyor mu?
Hmm.
Galiba.
Umut'un ben iyice kafasını karıştırdım. Kaçıncı mermide olduğumuzu bilmiyor.
<laughs>
Mesela içindeki boş mu dolu mu Umut?
Şu an dolu ve Emirhan abi bana sıkacak.
Burası kurtlar sofrası lanet olası ha?
Aslan abim benim ya.
Burası kurtlar sofrası.
Ben sana merhamet edeceğim.
İçindeki doluydu Umut.
İçindeki doluydu oğlum. Abi bu çocuk saymayı da bilmiyor. Bak bana bir kere daha telefon vermesin yeter artık. Şimdi telefon oldu. Oo
Oy çok iyi.
Oy.
lanet olsun adamım ha.
Şimdi telefon iş yapacak işte.
<coughs>
Ben bunun ne olduğunu okumadım. Bastım sadece. Bu ne?
<chuckles> O şey ya, karşıdakinin sonraki roundunu iptal ediyor.
Kullanman gerekiyor.
He. Tamam.
Yönünü seçmen lazım. <laughs> İyi baba.
Ya yine başladım ya.
Oo, tamam. Bir dakika, doluyu boş, boşu dolu yaptı tekrar. O zaman şu an hala bir boş, iki dolu var.
Aynen.
Bir boş, iki dolu ha. Lanet olsun.
Ben Umip'in sırasını atlamama hiç gerek yokmuş o zaman. <laughs> Umip ölüyormuş zaten. Ben Umip'i iki canlı diye düşündüm.
<chuckles>
Damn. Geliyorum Umip.
<coughs> Lanet herif.
<chuckles>
Lanet pislik.
Hoş geldin.
4'e 3. Abi bir canım var zaten.
O sırada telefon kaydı dinliyordum canım.
He, pardon.
<coughs> Geldim, lanet olsun. Güzel, güzel, güzel. Hey hey, seni aşağılık pislik, burada mısın ha? Umip denen lanet herif.
Umip. Umip'i harbiden vurmuşlar.
Hadi gerçekten öldü ha.
Ben gerçek hayatta da vuruldum.
Bizim kuru sıkı eve kadar gitti herhalde ama.
<chuckles> Yok yok, arkada sınıf grubunda arayıp duruyorlardı da.
3 boş 2 dolu ha. Lanet olsun. Bakalım ne yapacak. Seni gaz maskeni sikeyim. Hadi bakalım.
Düşünüyor.
Konuş artık.
Damn.
<laughs> Karşı kıyıya vurdum da.
Damn son.
<laughs> Ben kendime sıkarım. Aa!
O zaman bir dakika. İki dolu iki boş, lanet olsun. <clears throat>
Bilmem öyle mi?
Niye yaktın oğlum? Canım full zaten.
Baba yak. İyi, ben de yapacaktım aynısını, iyi ki yapmamışım o zaman.
İzle. Hop vurdum.
Oy.
Oy dur bir dakika. O zaman bir dakika dur, nasıl oluyor?
Etti.
Bir dolu iki boş.
O sigara can için değildi. Keyif sigarasıydı.
He.
Aynen öyle.
Ay vursaydın o kadar havalı olurdu ki.
<laughs>
İnşallah pislik.
Emirhan abiye bir kal geldi.
İnşallah pislik. Lanet herif.
Aa, Umip. <laughs> Umip.
<laughs>
Bir mermi tuttur be adam.
Lanet herif.
3'e 2. Cezanı çekeceksin.
Adam hala sigara yakıyor ya.
Çok gergin.
İntikam bitch. Hadi bakalım ha, lanet olsun.
Umip. Umip şu an beyni o kadar yandı ki ne yapacağını bilmiyor.
Buradayım buradayım.
Yani mermi var mı? Mermi boş mu? Dolu mu? <laughs> Hiçbir şey bilmiyor.
Hiç ne sıfır.
Umip şu an Liars Bars oynadığımızı sanıyor. Öyle kafası <laughs> karıştı.
Umip şey as masası.
Uyan. Heh.
King's Table Umip.
Ay, ım, aa, eh.
<laughs> O kadar mı bıktım be?
<laughs> Masaya bakar mısınız ya? İki telefon, iki şey. Ben şey oldum. Doktor Strange oldum yine.
Of. Hmm.
Emirhan abi beni engellediyse bütün yayına mandalina ASMR atarım.
Ben engellendim ya.
Hmm. Düşünerek oynuyoruz ha.
Ben mesela şu an adrenalinle Umip'in eşyaları çalabiliyor muyum?
Dene bakalım. Lanet olsun. Şu 3.
Ben oyunda bile değildim. Ne ara öldüm?
Çok güzel oynadım ama da. 2 3. 2'ye 3. Fuck mate.
Çalabiliyormuşum. Aa, yanlış tuşa bastım. Neyse bir şey olmaz.
<coughs> Aleykümselam Alperen, hoş geldin.
Alperen dedi mi lan arkadaşının adı?
Alperen Alperen beni şikayete gelmişlerdir muhtemelen.
Lanet olsun dostum. Tek tek boş mermiyi attın.
Evet.
Tek dolu mermi bana kaldı.
Yok, tüm boş mermileri çıkarttım içinden.
Lanet olsun. Bu oyunu kazanacağım.
Ben çok iyi plan kurmuştum da adrenalinle büyüteci kaldırdım. Karıştırdım, kaldırmadım.
Güzel güzel. 2'ye 2. Okey. Dolu, dolu bir boş var ha. İki dolu bir boş.
Ben şanslılığıma güveniyorum.
Okey, lanet olsun ha. Bir dolu bir boş.
Sana sıkacaktım da keşke güvenmeseydim şansıma.
Bir dolu bir boş. Büyük anneme benden selam söyle lanet olası.
Allah geri geldim.
Oyunun müzikleri harbi mükemmel burada ya. Kendimi şu an Rave Club'da gibi hissediyorum.
Çok iyi şarkılar.
Oyunun sesleri nasıl? Alperen?
Çok güzel.
Ee?
O çok güzel.
Tamamı boş.
Oğlum zaten hepsi boş oğlum. <laughs> Telefonu kullanmana gerek yoktu.
Hepsi boş.
Hepsi boş zaten amına koyayım.
Bakmadım ki sayılara, mecbur kullandım.
<laughs> Bütün turu pas geçti amına koyayım. Müzik duyuluyorsa tamam.
Biz yorulmayalım diye yapıyor.
Nice, nice hocam. Müzik duyuluyorsa tamam. Bütün turu pas geçti. Oha, kuş kafesten çıkmış lan.
Bir dakika. Neredesin lan Keko?
Hala sıra Umut'ta.
Hala sıra bende.
Oğlum, iki dolu iki boş değil mi?
Umut birini attı.
Tamam. Bir dolu bir boş var o zaman.
Melih.
Çocuk artık sıkmamıza izin ver çocuk.
Boş ki içi.
Melih vur emri ver vurayım.
İçindeki boş Umut. Güven bana. Bana sıkabilirsin.
Bak blöf yapma şimdi.
Bana sen kime sıkmak istiyorsan.
Seni öldürürüm.
<laughs> Ama bence içindeki boş.
Götünü yiyorsa kendine sık ha aşağılık herif. Ha?
Bir bıçağın daha var.
Bak Melih.
İçi boş.
Bilemem Umut.
Sık lan bana.
Sen bilirsin.
Sık, o boş değilse ben adımı değiştiririm.
Melih. Ya sıkıyorum ya boş bana.
Hadi sık Emirhan abi. Demiştim.
Hayır.
Seni geri zekalı pislik ha? Sık şu. Sıra bende ha lanet olası. Umip. Umip.
Hemen hemen hemen.
İş böyle yapılır seni lanet olası pislik.
Ben item kullan. Ben daha bu turu oynayamadığım için item kullanamıyorum.
Pislik torbası.
Masamda ping alıyor.
<laughs>
<laughs> Adama itham gelmedi abi. Pislik torbası.
O 3'e 3. Çok severim.
Çok severim. İlk üçü kafama sıkar. Diğer üçü de <laughs> telefonla kontrol ederim.
Papağan değil ya.
Boş.
Benim 10 senelik kuş lan bu.
İzleyin şimdi. Ben yine size oynatmayacağım.
10 sene mi? 11 sene mi ne oldu? Hoş geldiniz bu arada. O zaman bir dakika. Dur şimdi. Bir tane boş düştü değil mi? 3'e 3'tü. 2, 3 dolu 2 boş var şu an. Doluyu boş yaptım al. Aa yok hayır. Evet doluyu boş yaptı. 2 dolu 2 boş.
Doluyu sıksaydın ya Umut.
Doğrudur. Arada konuk oluyor benim yayınlara. Umut bence kendi de ne yaptığını bilmiyor.
Hayır hayır bekle. Şu an o kadar iyi biliyorum ki ne yaptığımı.
Pislik torbası.
Şimdi Melih bunu tek seferde bitirebiliriz. Mermi dolu. Sık. <laughs> Emirhan abiye sık bitsin. <laughs> Sonrasında beni öldürüyorsan öldür.
Melih ne yapacağını biliyorsun.
Umurumda değil. Melih istiyorsan sonrasında beni öldür bak umurumda değil.
Melih seni lanet olası.
Yeter ki Emirhan abi öldür.
Ne yapacağını biliyorsun ha?
Umut.
Ne yapacağını
Melih
Bu gece
biliyorsun.
lütfen.
bu gece güllere koymak ister misin?
Hayır. Hayır bana bunu yapamazsın.
O zaman eşit çarlarda kapışacağız.
<laughs>
Hayır.
Herkes iki. <laughs> That's my boy ha. Benim kanalın simgesi bu olamaz ya.
Herkesin iki canı var hadi.
Bu pezevenk fotoğraf bile çektirmiyor. Daha yeni tekrar kendine geldi. Dur bakayım şimdi. O zaman şartlar yenilensin ha.
Adama her el sigara atıyor. Böyle bir şey olamaz.
3'e 2.
Bay bay. <laughs> Emirhan abi. Son sigaranı içmek ister misin? Yayından baktım çok masum bakıyor ya. Ben bunu yapamam.
Lanet herife lanet olsun. <laughs> Kendi kafasına sıktı bu hayata gözlerini yumdu. Bu nasıl bir masa amına koyayım ya. Okey Melih, ciddi kapışıyoruz galiba diye düşünüyorum.
Birazcık.
<clears throat> Lanet herif.
Umip. Burada senin de emeğin var. Senin bıçağınla <laughs> alıyorum son kill'i.
Lanet herif.
<laughs> Sen var ya sen.
Hayır lanet olsun hayır.
<laughs>
Piş, bak seni çok sevmişler. Cici kuş. Öpeceğim ısıracağım diye korkuyorum.
Kim kazandı bilmem ama Umip kesinlikle kaybetti.
Kapışma sonuçları abi. En zengin kralı lanet olsun ben kazandım. Pis.
En çok ben ölmüşüm.
Lanet herifler. Ha.